Evet, şöyle bir mutfağa hemen e, temizlik yapacağım arkadaşlar. E, babama yemek yapacağım. E, et haşlayacağım, pilav yapacağım. Temizlik yapıp bitene kadar dolapları sileceğim, perdeleri yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle annemin evini şöyle bir güzel temizleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra tabii biraz annem yok bir haftadır. E, giderken de acele gitti. E, şöyle yeğenimin odası birazcık dağınık. Daha sonra geldim kardeşimin dolabını, bu gardırobunu boşalttım arkadaşlar. E, bunun içini dışını sileceğim. Birazını e, gösterdim. Bunların hepsini boşaltacağım. Şuraya boşalttım zaten gördüğünüz gibi bütün çamaşırları. E, burada valizleri vardı, giderken çıkarmışlar. Şimdi kardeşimin de annem yatağını falan toplayamamış. Hemen onun, burası da kardeşimin odası. Şöyle gö- Evet arkadaşlar, gardırobunu da sildim. Burada bitti. Ee, şimdi kapıyı sileyim, diğer odalara geçeceğim.
Makineye çalıştırdık arkadaşlar. Perdeleri yıkaya dururken de ben salonun camlarını geçeyim arkadaşlar.
Evet sevgili takipçiler, şimdi bütün evi e, komple sileceğim. E, daha sonra sildikten sonra, temizliğim bittikten sonra şöyle ortalığı bir sizlerle nasıl olmuş göstereceğim. Ama e, halıları sermeyeceğim arkadaşlar. Onu annem gelince sereceğim. Şimdi komple bir evleri silmeye diyorum. E, arkadaşlar Vileda'yla sileceğim. Dizim çok ağrıyor. E, şeyle silemem. Bezle silemem. Dizim ağrıdığı için annemin evi de çok büyük. O yüzden Vileda'yla komple sileceğim.
Sonra mutfağı temizledim arkadaşlar. Pırıl pırıl yine burada bir yığın bulaşık. Annemin de yıkadım, temizledim. Ee, şöyle babama da yemek yaptım. Ee, babama da ne yaptım arkadaşlar? Şöyle güzel bir pilav yaptım. Ee, yanına da birazcık e, haşlama yaptım arkadaşlar. E, et haşlama yaptım. Akşam babam geldiğinde yesin diye. Ama ben böyle gördüğünüz gibi her yeri tertemiz yaptım. Şurada kendim biraz pilav yiyeceğim. Ee, şu şekilde diğer odalara da gidelim arkadaşlar. Daha makine çamaşır yıkıyor. Evet, yeğenimin odasında bu şekilde hem şeklini değiştirdim. Ee, dizayn ettim. Yeni bir şekil yaptım. Şunu da şuradan alalım. Onu da şu şöyle koyalım. Yeğenimin odasında bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bunu camını falan sildim. Ee, burayı da mis gibi yaptım. Güle güle yatsın. Ee, daha sonra annemin odasında arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Ee, yatak odasını pırıl pırıl yaptım. Camlarını sildim. E, dolaplarını sildim. Buranın tülü hala yıkanıyor. Tülünü yıkadım. E, sonra diğer odaya gelelim. Erkek kardeşimin odasına arkadaşlar. Şöyle göstereyim dolabını. Gerçekten çok uğraştım ama çok güzel oldu. İçini gösterebilirim aslında ama çekmeceleri falan düzelttim. Annemin çekmecelerini de düzelttim. Arkadaşlar burayı da böyle tertemiz yaptım. Buranın da perdesini yıkadım. Misler gibi e, çamaşır suyu kokuyor yerler. Evet arkadaşlar. Banyo, tuvalet falan derken her yeri tertemiz yaptım arkadaşlar. Makinede de hala çamaşırlar var, yıkıyor. Ee, inşallah bunlar bitince de asacağım. Balkona iki makine astım. Annem babam güle güle otursunlar arkadaşlar diyorum. Ee, şimdi insanın Çorumlu hemşerisi olursa tabii ki yemeğe çağırır. Ee, ben eve gitmeden önce gel yemek yiyelim dedi. Sağ olsun. Beni yemeğe çağırdı arkadaşlar. Mutfağında perdesi daha hala duruyor. Ee, inşallah onları da yarın halledeceğim. Her şeyini hallettim. Sadece perdesi kaldı arkadaşlar. E, mutfağın tülüyle e, annemin yatak odasının tülü sırada epey bir geç oldu. E, şimdi bakalım alt komşum yemeğe çağırdı beni. Çorumlu hemşerim ne yapmış? Komşu arkadaşlar, Çorumlu hemşerim. Yoruldum, beni çaya çağırdı Nazife abla.
Buyurun, hoş geldin.
Teşekkür ederim Nazife abla. Ne yapıyorsun teyze? Nasılsın?
He?
Kim o gelen?
Ben geldim. Fatma'nın kızı Çorumlu Çorumlu'ya gelir. Kim gelir? Pilav yapmıştım Nazife abla. Gel.
Gel.
Oh bak Nazife abla diyorum işte diyorum insanın toprağı olursa böyle arkadaşlar, ellerine sağlık Nazife abla, neler yaptın kız hemen iki dakikada.
Afiyet olsun.
Ay bir sürü şey. Ben de babama pilav yaptım ya. Ama fasulyesi de vardı dedim birazcık da ondan alayım. Babam bakayım güzel yapıyor mu? Evet arkadaşlar şimdi Nazife ablam da sağ olsun çok yoruldum, beni çaya çağırdı. İnşallah çayımı içeceğim. Buradan eve gideceğim. Bu da annesi çok tatlı. Diyorum ya insanın toprağı olsun da nereden olursa olsun. Ee, kendisi de Çorumlu. Nazife abla ellerine sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Hadi geliyorum hemen yiyelim. Acıktık arkadaşlar, artık konuşacak halimiz kalmadı. Sağ olsun Nazife ablamın hazır yemeğine de konmuş olduk bu arada. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Burada da güzel bir sultanımız var maşallah. Çok mu acıktın?
Acıkmamış.
Acıkmış. Tamam hemen geliyorum. Poşetlerim dışarıda alayım geleyim. Evet arkadaşlar Nazife abla çayımızı içtim sağ olsun yedirdi hemşerim toprağım. Şimdi yavaş yavaş eve gidiyorum. Ee, bugünlük de böyle küçük bir vlog çalışma yapmak istedim. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Ee, artık eve gitme zamanı geldi. Şöyle annemlerini de göstereyim. Teyze hadi görüşürüz. Teyze de bana bakıyor annesi. Hadi Allah'a ısmarladık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şu taraf annemin evi. Hadi araba bakalım çalış.